Kuantum Dünyası. Mantığımızın sınırlarını zorlayan, gözlemlerimizle tam olarak anlamlandıramadığımız bir evren. Atomların ve temel parçacıkların davranışları günlük deneyimlerimizle çelişiyor. Kuantum mekaniği, evrenin en temel yapı taşlarını anlamamızı sağlayan bilim dalıdır ve 20. yüzyılın en devrimsel teorilerinden biridir. Ama bu dünya, garip ve anlaşılması zor kurallarıyla insanlığın merakını her zaman cezbetmiştir. İlk olarak parçacıklar aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Bu olguya süperpozisyon denir. Örneğin bir elektron hem burada hem orada olabilir, hem de farklı enerji seviyelerinde aynı anda bulunabilir. Klasik fizik açısından imkansız olan bu durum, kuantum dünyasında sıradan bir olaydır. Schrödinger'in kedisi, düşünce deneyi, süperpozisyonu anlamak için mükemmel bir metafordur. Bir kedi kutuya konur ve kutu açılana kadar hem ölü hem canlıdır. Bu paradoks, kuantum mekaniğinin günlük mantığımızla çatışan tuhaf doğasını gözler önüne serer. Bir diğer tuhaf kural ise kuantum dolanıklığıdır. İki parçacık ne kadar uzak olursa olsun birbirlerinden bağımsız hareket edemezler. Bir parçacığın durumu diğerini anında etkiler. Einstein buna uzaktan hayalet gibi etki demiştir. Dolanıklık, kuantum iletişim ve kuantum hesaplamanın temel taşlarından biridir. Işık hızından bağımsız olarak gerçekleşen bu bağlantı, evrenin derin sırlarından biridir ve klasik fizik kurallarıyla açıklanamaz. Kuantum mekaniği ayrıca ölçümün doğasını da değiştirir. Bir parçacığı gözlemlediğimiz anda onun olasılık dalga fonksiyonu çöker ve belirli bir durumu alır. Bu durum, gözlemlemenin evrenin davranışını etkilediğini gösterir. Yani kuantum dünyasında gerçeklik, gözlemle birlikte şekillenir. Bu durum, felsefi açıdan gerçeklik nesnel mi yoksa gözlemciyle mi bağlantılı sorusunu akıllara getirir. Kuantum tünelleme, bir parçacığın görünüşte imkansız bir engeli aşabilmesini sağlar. Elektronlar, enerji sınırlarını aşarak bariyerlerden geçebilirler. Bu mekanizma, güneşin enerji üretimi ve modern teknoloji ürünleri olan yarı iletkenlerin çalışması için kritik öneme sahiptir. Kuantum tünelleme, görünüşte imkansız olayların aslında kuantum kuralları çerçevesinde gerçekleşebileceğini gösterir. Kuantum dünyası sadece teorik değil, günlük hayatımızı da derinden etkiler. Lazerler, GPS sistemleri ve bilgisayar çipleri, kuantum mekaniğinin kurallarına dayanan teknolojilerle çalışır.
Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların çözemeyeceği problemleri çözebilecek kapasiteye sahiptir. Süperpozisyon ve dolanıklık bu bilgisayarların temelini oluşturur ve bilgi işlemde devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Kuantum dünyası aynı zamanda zaman ve mekan algımızı da yeniden şekillendirir. Örneğin parçacıkların dalga-parçacık ikiliği, bir parçacığın hem dalga hem de parçacık gibi davranabileceğini gösterir. Bu durum, klasik fiziğin neden-sonuç ilişkisine dayalı anlayışını sorgular ve evrenin temel doğasının ne kadar karmaşık olduğunu ortaya koyar. Kuantum mekaniğinin bir başka garipliği, belirsizlik prensibidir. Werner Heisenberg'in ortaya koyduğu bu ilkeye göre, bir parçacığın konumu ve momentumunu aynı anda kesin olarak bilemeyiz. Ne kadar kesin bir konum ölçersek, momentum o kadar belirsizleşir. Bu, evrenin temel düzeyinde deterministik bir yapının olmadığını, olasılıkların hüküm sürdüğünü gösterir. Kuantum dünyası sadece fiziksel değil, felsefi soruları da gündeme getirir. Gerçeklik nesnel midir yoksa gözlemciyle mi şekillenir? Evrenin en küçük parçacıkları bile bizim algımızla bir şekilde bağlantılı mıdır? Kuantum mekaniği, bilimin ve felsefenin kesiştiği noktada insanlığa derin sorular sorar ve cevapsız soruların peşinden gitmeyi öğretir. Gelecekte kuantum teknolojileri, iletişim, enerji, hesaplama ve tıp alanlarında devrim yaratabilir. Kuantum dünyasının garip kuralları hem bilim insanlarını hem de meraklıları uzun yıllar boyunca meşgul edecek. Kuantum internet, kuantum kriptografi ve kuantum hesaplama insanlığın sınırlarını genişletecek. Bu garip ve büyüleyici dünyanın kuralları, evrenin en temel yapı taşlarını anlamamıza yardımcı olacak ve insanlığın bilgi ufkunu sonsuz şekilde genişletecek.